Biraz sonra biraz sonra Türkiye birinci Ligi'nin altıncı haftasının zorlu maçlarından biri e, ekranlarınıza gelecek ve bu karşılaşmayı da keyifle izleyeceksiniz. Şu anda iki kaptan sahada ve Fenerbahçe bir Engin, iki Tayfun, üç Uçe, dört Müjdat, beş Oğuz, altı Semih, yedi Feyyaz, sekiz Kemalettin, dokuz Nilsen, on Nuri, on bir Aykut düzeninde izlediğiniz gibi Bülent, e, Bülent, İlker ve Toprak e, çeşitli nedenlerle yoklar. Rüştü yedek kaleci, Ali Nail, Aygün, Burhan ve Mecnun e, yedek kabininde oturacaklar. Fenerbahçe'de Cemil Turan'dan e, sonra göreve getirilen Yılmaz Yücetürk ekranlarınızda ve mücadele başlıyor. Ve e, evet, ben de sizlere iyi goller diliyorum. İlk atak Fenerbahçe'den, savunmadan Hamit kafayla çeliyor ve ilk dakika içinde sarı lacivertler kornerle adeta hemen rakip kaleye yükleniyorlar. Oğuz, Semih Oğuz kale ağzına Uçe yükleniyor, olmuyor. Şimdi Nilsen, Adana Demirspor savunması çıkarıyor. Offside, pasif offside durumunda Semih vardı ve Feyyaz yerde, oyun oyun devam ediyor. İlginç bir pozisyon, ayağa takıldı olarak yorumladı Galip Bitigen bu pozisyonu. Bakın, bakın ve Hamit'le mücadelesinde iki eski Beşiktaşlı, şimdi biri Adana Demirspor'da, biri Fenerbahçe'de ve Adana Demirspor'un atağı var. Atağı var, Koulibaly geliyor. Beşiktaş defansını çok zor durumlara düşürmüştü. Deplasmanda müthiş bir çalım Koulibaly'den ve orta Engin. Engin Fenerbahçe kalesinin atlattığı tehlikeyi gördünüz ve bu karşılaşma gerçekten ilginç bir mücadele olacak. İşte Koulibaly'nin atağı tekrar ekranlarınızda ve neredeyse gol pozisyonuna sokuyordu arkadaşı Volkan'ı. Şimdi, şimdi Fenerbahçe yükleniyor. Top bir o kalede bir bu kalede. Koulibaly için offside bayrağı havada. Yine Kemalettin, Oğuz ceza sahası içi. Ters bir çalım ve Hamit Aykut vuruyor, top kornere gidiyor. Hamit Aykut. Aykut işte ekranlarınızda ve yanında Gökmen hemen sokuldu. İşte Fenerbahçe'nin Adana Demirspor kalesinde yarattığı tehlike. Ve Fenerbahçe yine atakta. Aykut rakibi sağından attı, solundan geçti. Şimdi ortaya çeviremiyor. Çeviriyor da rakip yine bastırdı. Yine dokundu, rahat vurdurmadı. Kaleci Mehmet'e de bir kolay top oldu. İşte Serkan Aykut mücadelesi. Bakın Aykut ilk pozisyonda avantajlı da topu çevirirken geç kaldı. Kale arkası kamerası da pozisyonu böyle tespit etti. Ve Adana Demirspor savunmasındaki o e, Disiplini bu pozisyonlar çok iyi anlatıyor gerçekten. Şu ana kadar Adana Demirspor bir e, asker disiplini içinde oynuyor. Kemalettin, Kemalettin bir şut daha kaleye, bu da uzaktan dışarı gidiyor ve yirmi beşinci dakika Kemalettin'in ikinci gollük şutu ama kaleyi henüz tutturmuş değil. Bunun devamı da gelecek çünkü orta sahadan gelince markajı biraz zor tabii. İşte, işte kale arkası kamerası ve kalenin yaklaşık iki, iki, iki metre uzağından dışarı gidiyor. Dibo suratına çarptı top. Yüzünü tutuyor. Aykut Nielsen yanında, onu geçiyor Feyyaz ve Kemalettin. Bir top daha offside bayrağı havada. Hayır hayır, offside bayrağı havada. Aykut ekranlarınızda. Aykut e, pozisyonun offside olmadığını düşünüyor, iddia ediyor ama bakın bakın işte Aykut en son e, kameranın panıyla ortaya çıkıyor savunmanın arkasında. Ve Fenerbahçe yine atakta, Oğuz'un pası, Aykut göğsüne aldı çaprazda, bu vuruşu beklemiyordu Fenerbahçe taraftarı Aykut'tan. İşte Aykut ve e, Aykut'la Fenerbahçe atağında bakın Adana Demirspor kalesi böyle bir tehlike atlattı. Fenerbahçe yine yükleniyor. Yine Nielsen. Oğuz. Oğuz çekti sol ayağına. Sonra Aykut'a. Aykut sırtı dönük, dönemiyor bir türlü yüzünü. Nielsen ve dışarı. Kaleye en yakın vuruş buydu. Yaklaşık bir metre uzağından gitti direğin. Bakın bir de e, kale sahasının çizgisine çarptı ve top havalandı. Kaleyi bulsaydı, bakın çok ilginç. Çizgiye vurdu ve yükseklik kazandı top. Ve kaleciyi yanıltabilirdi kaleyi bulsaydı. Ve Müjdat Uçey'i sakinleştirdi attığı bu pasla. Feyyaz. Feyyaz döndü, Ali Kemal'den sıyrıldı. Vuruyor kaleye, dışarıya. Feyyaz yokladı. Feyyaz yokladı, olmadı. Bakın bu top da dışarı gidiyor Fenerbahçe adına. İşte Feyyaz'ın yokladığı pozisyon. Her an bitirebilir ilk yarıyı karşılaşmanın hakemi Galip Bitigen. Ve evet, evet kırk beş dakikayı bitiriyor. İkinci yarıda yeniden birlikte olacağız. İlk yarı Fenerbahçe sıfır, Adana Demirspor sıfır. Kemalettin'in arapası Feyyaz. Feyyaz iki kişi arasına girdi. Nielsen.
Nuri. Şimdi Semih. Oğuz. Tekrar Nisan. Oğuz. Ortasını yapıyor. Out. Kendisinden çok ölçülü paslar izlediğimiz, çok e, gol pozisyonları yaratan Oğuz yaptığı orta, bakın out'a gitti. Adana Demirspor kalecisi Mehmet out kullandı. Nuri'den dönüyor Feyyaz. Aykut ona doğru sokuluyor. Ortayı boşalttı Aykut. Döndü ve Aykut gole mi gidiyor? Evet, evet. İşte Fenerbahçe'nin beklenen golü, tribünlere sevinç getiriyor bu gol. İkinci yarının ikinci dakikasının içi. kırk altı dakika yirmi yedi saniye Aykut. İşte e, Sarı lacivertlileri psikolojik olarak o baskıdan kurtaran gol olarak yorumlayacağız. Adana Demirspor savunmasında kaleci Mehmet yapacağı bir şey yoktu. Aykut bakın bu pozisyonlarda birebir de kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonlarda affetmez, onu biliyoruz. İşte bir başka açı, sağ ayağıyla attığı gol ve Fenerbahçe bir, Adana Demirspor sıfır. Bakalım bundan sonraki dakikalar ne getirecek? Cengiz. Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Hamidi böyle geçti. Ahmet Suphi bastırıyor. Top da filelere gidiyor. Fenerbahçe kendi sahasında bir sıfırı kutluyor. Seyirciler e, tribünde ayakta. Bu arada da Adana Demirspor hemen korner kazandı. Holger Osieck Uche'nin hareketini e, alkışlıyorlar. Hava topunda etkiliydi. Gökmen'in arapası, Engin'in ellerinde top. Ve evet, Fenerbahçe seyircisi e, sevinç gösterilerini sürdürüyor. İlk yarıda sıkıntılı anlar yaşamıştı Sarı lacivertliler ama Adana Demirspor yine geliyor. Dibo, Oğuz'un müdahalesi, topu Semih kazanıyor. Şimdi Nielsen, Aykut, karşısında Ahmet Suphi. Aykut başarılı, geliyor ceza sahası içine. Kapatmak istiyorlar önünü ve başarıyorlar da. Out. Out kararı var. Aykut formamdan çekiyorlar diyor. Bakın topla oynama mesafesinde tuttu, perdeledi ve topun out'a çıkmasını sağladı Cengiz. Fenerbahçe yine geliyor. Yine gol pozisyonu. Gol pozisyonu dışarı çıkarmak istedi Aykut. Vuruyor. Bir de orta yapıyor şimdi. Kemalettin'den önce çıkarıyorlar. Tayfur da yüklendi. Dibo.
Ve gol krallığında Beşiktaşlı Ertuğrul'la çekişme içindeler. İkisinin de beşer golü vardı. Bu golle Aykut bir adım öne geçmiş oldu. Uche, Engin, Müjdat hemen önünde. Kemalettin. Çizgide saklanan Tayfur ama Hakan daha çabuk. Daha avantajlı. Şimdi Cengiz geliyor. Gökmen sağda top istiyor ve buluşuyor. Şimdi vuruyor, out. Bu Adana Demirspor kontrata bakın ne kadar etkiliydi. İşte Gökmen'in değişik açılardan Fenerbahçe kalesinde beraberliği aradığı pozisyon. Şimdi Gökmen. Semih'e bir çalım, bir orta, Nuri karşıladı. Cengiz yüklendi. Defanstan gelen Hakan. Koulibaly elini kaldırdı, top istiyor. Ali Kemal. Kemalettin Oğuz ve bir kontratak. Oğuz Aykut ikilisinin kendine has defalarca yaptığı şeylerden biri. Aykut son çalımında kaçırıyor topu ayağından. Çok güzel bir uzun pas izledik Oğuz'dan. Aykut da topla pozisyonda buluştu da bu son çalımında Ahmet Suphi'ye takıldı. Ve şimdi Adana Demirspor karşı atak veriyor. Engin Tayfur'u boş gördü. Kemalettin. Nielsen, Semih bindirdi soldan ve topla buluşuyor. Semih ortasını da yapıyor. Kafayı vuran Hamit. Nielsen. Aykut önünü boşalttı. Aykut çaprazda ve ikinci gol. İkinci gol. Fenerbahçe'nin ikinci golü. Yine Aykut ve Aykut ligdeki yedinci golünü kaydediyor. Evet, Fenerbahçe rahatladı. Fenerbahçe psikolojik baskıyı attı. İşte Aykut o kendine has çabuk dönüşüyle bakın nasıl gol pozisyonu yaratıyor. Sonra da çaprazda olmasına rağmen uzak direğin dibine yolluyor topu. Aykut'u yakından tanıyan seyircilerimiz bilir. Eski spor yıllarına jimnastikçi olarak başladı ve o yılların verdiği bazı özellikleri futbolda çok iyi kullanıyor Aykut. Biraz önce gördüğümüz gibi. Ve evet, Semih çıkıyor, Mecnur oyunda. Böylece ilk Fenerbahçe'deki değişiklik.
İki gol Fenerbahçe takımına gördüğünüz gibi moral getirdi. İkili mücadelelerin çoğunu kazanıyorlar artık. Mecnun, Tekin, Volkan, Gökmen ve Müjdat. Oğuz kazandı. Aykut bu defa Verkaç'ı duvar olarak kullanacağı arkadaş bulamadı. Ve Koulibaly boşa kaçarken sol taraftan bindirme var. Cengiz. Cengiz, Koulibaly ve kaleci Engin'in büyük başarısı. Gerçekten Engin tecrübesini konuşturdu ve Fenerbahçe'yi rakibin ümitleneceği bir gole izin vermedi. Bakın Koulibaly'nin vuruşu. Gökmen, Oğuz, Mecnun, Feyyaz, Mecnun, Aykut offside. Galip Bitigen yardımcısına bile bakmadı offside'ı çalmak için. Bakın, evet, Koulibaly'nin vuruşu Engin'in dizine çarpıyor. Şu anda da Adana Demirspor bir başka atakta Uche duruma hakim. Şimdi Cengiz ve Tayfur karşı atak veriyor kaptığı topla. Yanında Feyyaz. Tayfur defansın arasına girdi. Oğuz, Mecnun, Aykut, Tayfur. Şimdi Feyyaz ve verdiği pas Gökmen'den dönüyor. Tekrar Feyyaz, Tekin kaptı. Evet, taç ve karşılaşmanın dörtte üçlük bölümü geride kaldı. altmış yedinci dakikanın içindeyiz. Fenerbahçe ilk yarısını sıfır sıfır kapattı. Karşılaşmanın ikinci yarısında kırk yedide Aykut, elli dokuzda yine Aykut'un ayağından kazandığı gollerle iki sıfır önde. İkinci yarının ikinci dakikası ve ikinci yarının on dördüncü dakikasında geldi. Bu arada Feyyaz, Feyyaz, Oğuz şimdi Nielsen, Nielsen hayli koştu bu topu alabilmek için. Mecnun, Mecnun sokuluyor. Mecnun geliyor. Bir ver kaçma Oğuz. Oğuz sağ tarafta Feyyaz vuruyor ve gol. Vuruyor ve gol. Feyyaz'ın sert vuruşu Hakan'ın ayağına çarptı ve üçüncü gol. Feyyaz'ın Fenerbahçe formasıyla attığı gol. Bakın köşeye gitti. Köşeye gitti Feyyaz ve Gerçekten psikolojik açıdan ilginç bir gol. Seyirci Feyyaz Feyyaz diyor. İşte Oğuz'un pası. Feyyaz bu topa vuruyor. Hakan'ın ayağına çarpan top kaleci Mehmet'i mümkün değil dönüp o topa gitmesi. İşte bakın top filelere gidiyor ve Feyyaz'ın maçtan önceki çok şanssızım, gol pozisyonlarına giriyorum ama şanssızlığım var dediği cümlelerin şeytanın bacağını kırdığı, şanssızlığını kırdığı an ekranlarınıza geldi. Ali Kemal'den geçti top da Serkan Hakan'da kaldı. Şimdi Koulibaly. Tekrar Hakan. Oyna diyor Galip İtigen. Tekin. Koulibaly. Çok hareketli bir futbolcu. Bakın. Top oyun alanında Uche. Evet, şimdi Aykut ceza sahası içinde bacak arası geçti. Topu sökemiyor. Ahmet Suphi. Ahmet Suphi ısrarla takip etti ve bir dördüncü golü önledi bana göre. Bakın Aykut'un Ahmet Suphi'ye attığı çalım. üç sıfırlık bir skorla oynuyor Sarı Lacivertliler. Kan maçı öncesinde Ali Kemal oyuna dahil oldu ve Tekin'den aldığı topla da şimdi Fenerbahçe kalesine yöneldi. Tayfur karşısında yine. Hakan. Volkan'ın arapası Uche karşılıyor. Kemalettin Koulibaly kovaladı. Engin daha çabuk. Adana Demirspor'un en çok gol atan oyuncusu. Ligde dört golü var Koulibaly'nin. Ve Malili bir futbolcu olduğunu da söylemiştim yayın öncesinde. Şimdi Nielsen'le geliyor Fenerbahçe. Kemalettin, Oğuz, Feyyaz, Oğuz, Mecnur'a doğru, Mecnur, Aykut ve Mehmet. Çok güzel üç hareket. Gerçekten işte Aykut herhalde Mecnur'un attığı pası, kaleci Mehmet'in kurtarışını alkışlıyor. Mecnur'un pası, Mehmet onu kovalıyor. Aykut ters köşe diyor ve bu arada Feyyaz, Feyyaz ve Mehmet yine kurtardı. Mehmet yine kurtardı. Aynı dakika içinde iki gol pozisyonunu Adana Demirspor kalecisi Mehmet başarıyla önledi. İşte Feyyaz altmış sekizinci dakikada Mehmet'i mağlup etmişti ama bu dakikadaki şu anda tam yetmiş altıdayız. Mehmet'i bu defa mağlup edemiyor. Korner.
Ve Feyyaz. Feyyaz bir çalım, bir orta, Aykut dönemiyor. Nielsen vuracak, kapattılar önünü. Aykut göğsünde bir voley, Mehmet'in üzerinde. Çok şık hareketler, çok güzel hareketler, estetik olarak gerçekten seyredeğer hareketler. Bakın aldı göğsüne bir voley ama Mehmet'in üzerine gitti biraz bu top. Bu da bir başka açıdan Aykut'un göğsüne alıp yumuşattığı, sonra da sol voleyle kaleye yönlendirmek istediği bir top. Tekrar ortaya gelen top, Ali Kemal uzanamıyor. Evet, Galip Bitigen elini kaldırdı, düdüğünü çaldı ve Fenerbahçe altıncı haftayı üç sıfırlık skorla üç puanla kapatıyor.